Ben para için adam öldürmem.
O çantadakiler emekli ikramiyem miydi? Para için adam öldürürsün, adam kaçırırsın, çocuk kaçırırsın, işkence edersin, her türlü rezilliği yaparsın.
Bana bak kimliksiz devlet. Mafyaya sızmışsın, bana yedirme. Aslanın adamı mısın?
Öyleyim. Söyle, Aslan Akbey'in ölüm emrini kim verdi?
Beni sorgulayacağına aslanı sorgulasaydın. Vatan haini oydu. Ben de kafasına sıktım. Vazifemi yaptım.
Nasıl ihanet etmiş vatana?
Delikanlısın ama safsın. Çok güvenmişsin aslana. Gerçi biz de güvendik. Onun için burada bu haldeyiz. Yoksa 30 bin kişinin katilini öldürmek için belimizde bombalarla, silahlarla bizi Suriye'ye davulla, zurnayla yollayan devlet buraya oturtturur muydu şimdi?
Yolladı da ne oldu? Şam'dan geri bile dönemedi. Devleti rezil etti. Ama devlet seni yine de düştüğün çukurdan kurtardı. Suriye'den aldı.
Beni Suriye'ye gönderen devletti. Peki hain başına suikast bilgisini veren kimdi? O gün evde niye yoktu? Biz bir günde mi para sevdalısı olduk? Bir günde mi paraya taptık? Ülke sevdasından kimler, hangi siyasiler bizi uzaklaştırdı? Devlet görevlisine kurşun sıkar hale nasıl geldik?
Aslan Akbey'in bu işlerle ne alakası var?
Bir yerden sonra kime, neden kurşun sıktığını sorgulamazsın. Sadece emir alırsın. Bu haindir derler, gider sıkarsın. Ben aslanı kaplanı tanımam. Bize İstanbul'a gidiyorsun dediler, yola çıktık.